Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Taret gitti. Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Taretimiz gitti.
Orada.
Burada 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 burada.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Şey kapı kapı kapı.
Ben B'deyim hala, dönerlerse diye hemen vururum.
Spike A'da düştü.
Tüp arkası.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Onu vurma. Onun arkasına geçsene. Sola.
Spike A'da düştü.
Ya nasıl gözükmezsin ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helalsin be.
Helal lan sana.
Sen de
Abi 14 saniye.
Bir düşman kaldı.
Süren bitiyor kanka. Helal. Koş oğlum.
Son 10 saniye.
Lan yetişir.
Spike bende.
Kur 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 kur. Çabuk çabuk. Aa 4 saniyede kuruluyor kanka. Arkaya geç, körlerin var.
Spike yerinde.
Arkaya geç, körlerle oynarsın. Helalsin be.
Geliyor. Kaçın bence. Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Teknolojiniz bitiyor.
3 mermi yeter.
Yaşayanların.